Küçükken çok güzel bir cicim doğru cevap.
Cicim.
Evet.
Hakkı var.
Hakkı var doğru cevap. Artık durdu.
Tablo gibi.
Tablo gibi doğru cevap.
Sert girmek.
Sert girmek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde ikinci finalistimizle beraberiz. Hakan Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler oldu görüşmeyeli? Var mı orijinal bir şey?
Ee, orijinal bir şey yok. Aynı zamanda adab-ı muaşeret dersinin sınavına da dersine de giriyorum. Onun sınavlarını okudum <laughs> birazcık.
Ha. Nasıl durumlar?
Ee, iyi.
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 Öğrenmişler mi çocuklar?
Yani biliyorlar zaten.
Biliyorlar zaten. Harikulade. Peki var mı selam göndereceğim, ya unutmuşuz onu adını dediğimiz falan birileri?
Yani çevrem geniş.
Bir, komple biz bir, bir şey yapabiliriz.
Ee, bununla ilgili yani üniversiteden, ilkokuldan, liseden <laughs> bütün arkadaşlarıma, zaten mahalledekilere ve okuldakilere, yani bütün geçmiş, bütün okulumdakilere söylemiştim.
Evet.
Mahallemdekilere de söylüyorum.
Harikulade.
Beni tanıyan, seven, sevmeyen herkese.
Evet. Sevme. Sevmeyenlere ne gönderiyorsunuz ya Hakan Bey? Ona ne boş ver. Peki e, Hakan Bey bugünle ilgili nasıl hissediyorsunuz?
Ee,
Mesela yarış, e, Baran Bey yarışırken arkada kelimeleri takip ettiniz diye tahmin ediyorum.
evet, ettim.
Nasıl geldi seviye?
Bir şey diyeceğim. Tesadüfen hepsini bildim. Ee, yalnız tabii yani ben yarışırken öyle olmayacak. Tesadüfen yani birinci sıraya <laughs> beni koymuş olsalardı üç, üç, üç dakikayla şu anda yerimde oturuyordum.
Zaten şimdi rekor kırmıştık. <laughs> Ay of ya.
Böyle olur ya her zaman.
Çok acayip ya.
Tesadüfen hepsini bildim.
İnşallah bunda da aynısı olur ya Hakan Bey.
Bakalım, bakalım.
Hayırlısı. Peki yalnız mı geldiniz?
Eşim ve kayınbiraderim yine yanımda. Biz bir takımız.
Evet, yine büyük takımla gel. Hoş geldiniz.
Tabii.
Ayaklarınıza sağlık. Peki başlayalım mı? Ne yapalım?
Tabii.
Başlayalım. <laughs> Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Çeşitli meslek kolları arasında tarafların uyması veya kaçınması gereken davranışlar bütünü.
Etik.
Etik doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İngilizce kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Bir milyon katı anlamına gelen bir söz. Starlar var böyle. Nokta nokta star.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. G.
Mega.
Mega doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Batı kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Plajda bele bağlanan ince kumaştan yapılmış aksesuar.
Pareo.
Pareo doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. At yarışında veya hazırlık çalışmasında atın yaptığı derece.
Galop.
Galop doğru cevap.
Altı harflerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım sıfat. Yavaş, ağır bir biçimde anlamına gelen Farsça kökenli bir sözcük.
Aheste.
Aheste doğru cevap. Altı harflerdeyiz hala. Türkçe kökenli tiyatrodan geliyormuş. Buyursun gelsin bakalım ne geliyor tiyatrodan. Fransızca kökenli trajedi sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Tragedya diyecektim. Trajedi. Dram.
Değil. Ee, komedinin karşılığı ne? Mesela kom- komedi seyredince ne yaparız?
Güleriz.
Ha, ona ne denir? Gü
Allah Allah.
e, gül.
Ağlamakla ilgili.
Ha, bu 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 ağlamakla ilgili, evet doğru söylediniz. Mesela ona komediye ne diyoruz?
Gülmek.
Gü, hayır şey, komedinin kar, Türkçe karşılığı güldürü. Trajedinin hayır, deminki eylemle ilgili bir ha, he, işte güldürü gibi.
Üzüntü. Ağlak. Ağlama. Ağlatı.
Ağlatı doğru cevap.
Hayatımda ilk defa duydum.
Ah, ya benim profesyonel mesleğim, ben de ilk defa duydum Hakan Bey.
Yani böyle. Şimdi bildiğim bir şey olup da söyleyemeseydim buna üzülürdüm ama ilk defa duydum.
Evet. Evet.
Gerçekten.
Vallahi böbreklerim ağrıdı ya stresten. Gerçekten evet. Yedi harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime gelsin bakalım. Deprem sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Zelzele.
Zelzele doğru cevap. Şimdi Hakan Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin altı yüz puanımız var. Sadece iki harf kullandık buraya kadar. üç dakika on iki saniyede süremiz var. Her şey çok yolunda gör- görünüyor.
Ağlatıdayım.
Ağladım.
Ağlayacağım.
<laughs> Yapmayın, hallettik işte Hakan Bey. Aa, tamam <laughs> çözüldü, devam edelim bence. Ee, her şey çok yolunda görünüyor. Ee, inşallah bir daha o kadar büyük bir roketle <laughs> karşılaşmayız. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük, tek kelime gelsin bakalım. Süs taşı olarak kullanılan mor renkte bir kuvars türü.
Bak değil.
Değil.
Yeşim.
Değil.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. M.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. T.
Amatem.
Değil.
Ama bir harf daha alayım.
Buyurun. İ.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. E.
Ametist.
Ametist doğru cevap.
Efendim sekiz harflere geçtik. Yoksunluk eki almış bir kelime. Bakalım yazık bunun nesi yok. Tam olarak harfiyen anlamına gelen bir sözcük.
Eksiksiz.
Eksiksiz doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Canlılarda beden yapısıyla ilgili olan anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Bünyevi.
Değil.
Vücutsal.
Değil. Fransızca kökenli. Daha bilimsel düşünün.
Vücut, iskele.
Ne denir?
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ne?
Bir harf alayım.
Aldık bir tane daha ihtiyacımız oldu. T.
Kan.
Hayır. Bir harf daha alalım.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ. Çok basit düşünün ya. Beden yapısıyla ilgili olan. Bunun nokta noktası mı bozuktur? Nedir bu?
Genetik.
Değil. Bu, bu tür harf alın, bir tane daha alın ya.
Harf alayım.
Ne olacak? Aldık. O.
Anatomik.
Anlat ne?
Anatomik.
Anatomik doğru cevap. <laughs> Benim yarım kalan ataklarım. Anı ne? Tuhaf. Dokuz harflere geçtik Hakan Bey. Tek kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Esnaf ağzında kar sağlamaz, zarar ettirir, bu fiyata olmaz anlamına gelen bir söz.
Kurtarmaz.
Kurtarmaz doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime istiyoruz efendim cevap olarak ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Toplu bir şekilde yan yana dizilerek belli bir düzen almak. Evet o.
Sıralanmak.
Ay o değilmiş.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. T güzel yerden geldi.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. F.
Çiftlenmek.
Hayır. E, iki kelime T güzel yerden geldi.
Çiftlemek.
Hayır. İki kelime dedim. T güzel yerden geldi dedim. Öyle deyince aldık bir tane daha.
Harf alayım.
U.
Saf tutmak.
Saf tutmak doğru cevap.
Kafam durdu galiba ya.
<laughs> Çok normal.
Kafam durdu.
<laughs> Evet biraz <laughs> estağfurullah çalışıyordu.
Çalışıyor muydu acaba?
Bence hala çalışıyor. Biraz fosfor seviyesiyle oynamış olabilir.
Ah, balık yeseydim keşke.
<laughs> Efendim on harflere geçtik. kırk dokuz saniyemiz var, rahatız. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım, cart diyebileceğiz bunu. Herhangi bir topluluğu temsil etmekle görevli yetkili kurul.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. G.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. D.
Delegeler. Delegelik.
Kurulun tamamı.
Delegasyon.
Delegasyon doğru cevap. Son soru yine on harfli bir cevap istiyoruz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Teklifsiz konuşmada başından savmak, işinden çıkarmak anlamına gelen bir söz.
Terslemek.
Değil.
Göndermek.
Gibi bir şey.
Sıpıtmak.
<laughs> Değil. Müthişmiş ama onu da.
Onu kullanalım.
<laughs>
Harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. E. Süre bitti. Evet ama önemli değil zaten. Evet. Baş, başından savmak.
Tepelemek.
Değil. Böyle göndermek. Ya tamam ben onu nokta nokta sen gel.
Dep,
Başına bir e, ünsüz koyun efendim.
dep, nep, rep,
Hayır. Hayır. Hayır.
kep, tep, zep, yep, web, tep, sep.
Hayır. Daha sonlara. So, so, evet. Hayır. Öne döne biraz. Yok. Değil. Heh.
İçinden çıkarmak. Sepelemek.
Hayır.
Sep,
Bir harf eksik orada. Sepetlemek. İnanamıyorum ya. Kaç puan oldu ya o? Şu an skorboard'a bakıyorum sevgili izleyenler. Ne o? altı bin yedi yüz. Abi inanamıyorum ya.
biraz durdu kafam.
Hakan Bey evet yani durdu demeyelim ama bir yerden sonra bir, bir, bir böyle bir şaşaladık gibi oldu.
Sepetlemeyi bilmem lazım.
Sepetlemek Hakan Bey hiç, şimdi işte şimdi üzüleceğiz. Ağlatıda üzülmezdik ama bunda biraz canımız sıkıldı.
İkisi de manidar kelimeler.
<laughs>
Ağlatıp sepetledi yani.
Resmen öyle oldu. <laughs> Editöre bir kez daha Allah'ından bul diyoruz. Gerçekten hak edildi yani bu. Bu sefer ayaklarınıza sağlık Hakan Bey. Çok memnun oldum.
Ben de.
Umarım yine karşılaşırız. Hanımlar beyler Hakan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.